Hayırlı günler. Şimdi bir poğaça yapacağız birlikte. Ama sonu sürprizli. Söylemiyorum. Küçük bardakla süt. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak, küçük bardakla sıvı yağ. İki tane de kırılmış yumurtamız. Ve da mayamız var ve unumuz var. Maya, tuz ve un. Şimdi bunları güzelce yoğuralım. Bunu herkes yapmış. Bizde neden olmasın dedik. Biz de yapabilir miyiz diye koyulduk işin başına. Biz de yapabileceğiz mi? Poğaça. Viral, moda, sürprizli. Böyle bir maya tuzumuzu da atalım. Sonra yavaş yavaş böyle çok katı olmayan yumuşak bir poğaça hamuru elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi güzelce unumuzu güzelce karıştıralım. Evet. Bu tür hamur işlerinde hamurun yoğrulması önemli. Biraz da atalım. Kenarı köşesine toplayacağız. Merak etmeyin. Şu bir kıvam alsın hamurumuz. Bakalım nasıl olacak. Beklediğimiz gibi olacak mı? Sanırım bu biraz daha ister arkadaşlar. Atalım bakalım. Kimler kimler yapmadı ki? Yapmış, herkesler yapmış. Siz yaptınız mı? Siz yapın.
Evet. Bunu güzelce ben yoğurayım. Arkadaşlar, geleyim. İyice kıvam aldırayım. Sıra poğaçamızın hamuru mayası gelirken poğaçamızın iç malzemesini hazırlamaya geldi. Şimdi patatesleri haşladık. Diziyoruz. Ama şeylerini atalım. Patatesimiz içine tuz, kırmızı biber ve karabiber karışımı atıp güzelce karıştıralım. Bol baharatlı oldu. İçimiz güzelce karıştı. Evet, güzel karışmış. Şimdi bunun içine bir malzeme daha ekleyeceğiz. Şöyle peynirlerimizi karıştıracağız. Ama şu burada beklesin. Şimdi şöyle bir un ve kakao karıştırıyoruz. İyice birbirine karışsınlar. Birer ikişer kaşık. Biraz da göz kararıyla. Bunlar iyice birbirine karıştı. Bunu da şöyle kenara alalım. Burada hemen tezgahımızı şöyle bir toparlayalım ve Hamurumuzu getirelim. Hamurumuza bir bakalım. Evet. Dinlenmiş. Bir şekilde hamurumuz mayalanmış ve dinlenmiş. Biliyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? Şimdi böyle hepsi eşit olmayan birbirine irili ufaklı parçalar alacağız hamurumuzdan. Şu şekilde. Bakın. İçine de dolgu koyacağımız için biraz küçültelim. Sanki büyük oluyor. Sonra onları tekrar ayarlayacağız. Bu şekilde. Bu da 12 tane oldu. Arkadaşlar tepsimizi getirelim. Tepsimiz burada. Hamurumuz da burada. Böyle bir doğru. Hepsini görebiliyoruz. Şimdi hamurumuzdan şöyle yuvarlayalım. Biraz da böyle dediğim gibi hiçbiri eşit değil birbirine.
Hamurlarımızı evet, çok da güzel oldular hamurlarımız. Evet, şimdi en önemli kısım böyle poğaçalarımızı elimizde şunu kenara alabiliriz. Bizim için önemli olan şimdi bunlar olduğu için böyle de arkadaşlar bu şekilde güzelce açtık. Buradan da patates içimizden çok da koymayalım. Patlayıp çatlamasınlar. Böyle. Poğaçalarımızı yaptık. Evet. Şimdi poğaçalarımıza şekil vereceğiz. Evet arkadaşlar. Poğaçalarımızı yaptık. Hemen karışımımıza şöylece buluyoruz. Gördünüz mü? Buladıktan sonra şu şekilde verdikten sonra şöyle tepsimize bırakıyoruz. Evet. Olsun, zaten dışını buladığımız için sorun yok. Şu şekilde.
Daha bunlar herhalde şişecekler. Tabii ki de pişerken bu şekilde bitirip görüşelim. Bunu da yapayım. Evet. Şimdi poğaçalarımızı yaptık. Fırına gitmeye hazır. Pişince görüşeceğiz. Evet. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi kumpirlerimiz fırından çıktı. Poğaçalarımız. Ama sürprizli çıktı. Bunlar, bu kumpirler fırında sanırım çillenmişler. Bakın. Hepsi değil. Bir kısmı çillenmiş. Diğerleri gayet güzel duruyor. Gördünüz mü işte bu da sürprizi. Şöyle nereye alalım? Bir tane de çillenmiş alalım. Oo, çok sıcak. Ama ben sıcak sıcak de şey yapmak istiyorum. Böyle bir taneyi. Arkadaşlar şöyle bir taneyi denetmek istiyorum lezzet testi için. Bir tane kobay lazım evden. Haydi.
Ne?
Gel. Şimdi şöyle çıkmayacaksın zaten. Gel şimdi böl. Sıcak biraz, dikkat et şurada. Bölüp bir tadına bak bakalım. Evimizin deneye gel. Evet, bölebileceğim. Dur ya da ben mi böleyim? Sıcak bölemezsin. Şimdi göster içini. Uzuyor mu? Evet. Zaten çilleri uzuyor. Pişmiş değil mi?
Evet.
Evet. Gayet güzel pişmiş. Gördüğünüz gibi. Evet. Poğaçamız böyle. Sonunda biz de yaptık kumpirlerimizi. Yiyenlere afiyet olsun. Eğer kumpirlerden siz de yapmak istiyorsanız şöyle çillileri de var. Çillenmiş kumpirlerimiz.